Arkadaşlar merhaba. Köpeğim Max'le tanışın. Cavalier King Charles köpeğimiz Max'le bir tanışma videosu çektik. Çekelim dedik. Çekmedik, çekelim dedik. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Köpeğim Max'le tanışıyorsunuz esasında. Kızım da birçok videomuzda Max'i sizlere tanıttı ama gelen sorulara ben birebir cevap vermek istedim. Köpeğiniz Max ne kadar zamandır sizlerle? Arkadaşlar üç aylık, üç buçuk aylıkken Max'i aldık. Şu an dokuz buçuk aylık, yaklaşık altı aydır bizde. yedinci aydayız. Yılbaşından bir gün sonra bize geldi Max. O zaman sadece üç aylık falandı. üç ile üç buçuk ay civarıydı. Max'le birlikte ilk önce e, tuvalet eğitimi verdik Max'imize. Max'e tuvalet eğitimini balkonumuzda, küçük balkonumuzda verdik. Daha sonra aşıları tamamlandıktan sonra, bütün aşıları gittikten sonra Max e, tuvaletini dışarıya yapmaya başladı. Zor bir süreçti. Uzun bir dönem balkona alıştıktan sonra Max e, dışarıya gitmek için bayağı zorlandı. Saatlerce dışarıda dolaştık, gezdik. E, ben o dışarıya yaptığı zaman korktu tabii ki kızacağım için. Bayağı bir dolaştık. En sonunda Max alıştı. Şimdi arkadaşlar Max'i günde kaç kez tuvalete çıkardığımızla ilgili çok fazla soru var. Max sabah ve akşam olmak üzere iki öğün yemek yiyor. Esasında sabah ve akşam olmak üzere iki kez dışarıya çıkması yeterli. Ama biz sıcak hava olduğu için, çok fazla da su içtiği için, çok fazla da zorlanmasın diye ve sevdiği için yürüyüşleri de güzel olabileceğini düşündüğümüz için onu günde üç kere, en az üç kere dışarıya çıkartıyoruz. Ama şöyle, büyük kızım tatile gittiği dönem içerisinde bir hafta döneminde biz sadece iki kez onu dışarıya çıkarabildik evde olmadığımız dönemde. Hiç fark etmedi çünkü tuvalet eğitimini aldığı için zaten Max evde e, tuvaletini yapmadığından dolayı tuvalet saatini bekliyor. Şimdi bir köpek, eğer köpek e, tuvalet eğitimini aldıktan sonra asla ve asla evde yapmaz. Tabii ki bunun için hani yapmaz derken yirmi dört saat bir hayvanı bir yerde kapatırsanız ve eve gelmezseniz onun saati, e, tuvalet saati geldiğinde eğer onu dışarıya çıkarmazsanız bir süre daha sabreder ama ondan sonra yani sağlık sorunları nedeniyle tuvaletini yapmak zorunda kalabilir. Biz tabii böyle bir şey zaten asla oğlumuza yapmayız. Bu arada Max esasında asla ve asla koltuklara oturmaz. Ee, biz buna müsaade etmiyoruz. Ben sadece çekimlerde yapıyorum. Hiç doğru bir hareket değil. Size hiç tavsiye etmiyorum. Çünkü Max'in yeri var. Birazdan göstereceğim. Gerçi, gerçi sıkı takipçilerimiz yeri çok iyi biliyorlar. Her odada bir yeri var Max'in. Max geç yerine oğlum dediğimiz zaman oraya da geçer. Şimdi köpeğimle tanışın dedik. Ee, sizin sorduğunuz sorularla devam ediyorum ben. Cevaplarıyla devam ediyorum. E, Cavalier King Charles, Cavalier King Charles olarak geçiyor. Esasında kraliyet ailesi için Cocker karması diyebiliriz. Cocker'la çiftleştirilmiş. E, Tabii ki özel bir ırk, çok narin bir ırk. Her şeyden önce kilo problemleri var. E, o yüzden yemeğine mutlaka ama mutlaka e, dikkat edilmesi gerekiyor. Biz onun ırkını özel mamalarla e, onu destekliyoruz. Yaş mama haftada bir gün veriyoruz. Yaş mama onun hem sindirim sistemini hem de kuru mamaya olan e, sevgisini azaltacağı için bu tüyleri de tabii söz konusu. Cildi, tüyleri, tuvaleti, her şeyini etkiliyor mama arkadaşlar. Bu yüzden biz haftada bir gün veriyoruz. Ee, yaş mamaya Max bayılıyor. Acaba yaş mama sevmeyen bir köpek var mı hiç zannetmiyorum. Yaş mamaya bayılıyoruz. Bana kalsa haftada yedi gün, yani yirmi dört saat acıktıkça veririm. Ama e, internette araştırırsanız e, bu konuda çok fazla bilgi edinirsiniz. Köpekler yaş mama ya da evdeki yedikleri mamalarla birlikte hem sağlıksız beslenmeye alışıyorlar hem de kuru mama yememeye başlıyorlar. Dolayısıyla biz sadece haftada bir gün e, yaş mama veriyoruz. Bunun haricinde tuvalet eğitimi videolarımız var. Onları izleyebilirsiniz. O yüzden o konuya çok ayrı ve çok önemli bir konu olduğu için çok fazla değinmeyeceğim. Ama esas benden beklediğiniz ve size söz verdiğim üç video var, video var. Bunlardan bir tanesi banyo videosu. Bir tanesi Max'in denize girerken yüzme videosu ve üçüncüsü, evet, satın alma sahiplen videosu. Arkadaşlar, satın alma sahiplen videosu e, hazırlıklarımız devam ediyor. Şu an bir barınakla görüşüyoruz. Yazışmalarımız ve izinler devam ediyor. Çünkü bir sosyal ağda bu videoyu paylaşacağım için e, gerekli belediyeden izinler alınması gerekiyor. Şu an son aşamalardayız. E, yaklaşık bir hafta içerisinde çok sıkı e, çalışmalarımız başlayacak ve inanılmaz seriler olacak. Arkadaşlar, neler yapacağız? Barınağımızda hangi köpekler var? Hangi köpekleri ne şekilde alabiliriz? Ee, bir köpek sahiplenmek için ne gerekli? Hangi evraklar, hangi koşullar gerekirli? Herkes e, satın alma sahiplen yapabilir mi? Yani köpek sahiplenebilir miyiz? Ya da kedi ve köpek sahiplenmek için nasıl bir ortamımız olması gerekiyor? Hangi cins köpekleri ya da kedileri sahiplenebiliriz? Hangi aşamalarda sahiplenebiliriz? Çok fazla sorumuz var. Bunları yerinde birebir öğrenerek bir köprü kurmak amacımız. Tabii ki bu köpeği gelin sahiplenin diye biz bir video oluşturmayacağız. Sadece şöyle bir videomuz var. Bir barınağa gideceğiz ve bir barınakta, şu an adını açıklamak istemiyorum bir aksilik olmaması için, E, barınağımızı Anadolu yakasında olduğunu söyleyebilirim. İstanbul'da oturuyoruz biz. Anadolu yakasında bir barınakla şu an son aşamalardayız. Değil mi oğlum? Oradaki canlarımızı Ee, gerçekten bakacaklarına inandığımız, ömür boyu yuvası olabileceklerine inandığımız insanlara sahiplendiriyorlar zaten. Biz sadece aracı olacağız. Çünkü bize en çok gelen sorulardan bir tanesi nasıl sahiplenebilirim, nerede sahiplenebilirim? Arkadaşlar her yerde sahiplenebilirsiniz. Esasında çok basit. Sokaklarda cins olan da e, cins olmayan da bir sürü hayvan var, terk edilmiş. E, o hayvanları tabii ki alabilirsiniz. Barınaklarda inanın çok fazla var. Çünkü insanlar bunları bir oyuncak gibi görüyorlar. E, satın alıyorlar ama daha sonra özellikle yaz ayları geçtikten sonra, kışın yaşanan o zorluklardan sonra maalesef onları sokaklara bırakıyorlar. Ya da ne yapıyorlar? Barınaklara bırakıyorlar. İşte bizim amacımız, biz barınakta sahiplendirme yapmayacağız. Biz sadece barınakla, barınakta sahiplenmeyi bekleyen, bekleyen o yavrularımızı siz hayvanseverlerle e, buluşması için bir köprü oluşturacağız. Çünkü yani köpek sahiplenmek dediğimizde köpek sahiplenmek biraz böyle zor bir şeymiş gibi geliyor. İnanın bende de öyleydi. Ama bu işi çok araştırdım. İkinci köpek istiyorum. Hatta bir kedi de istiyorum. Çünkü Max küçükken e, yavru kedilerle çok iyi anlaştığı için şu an kedilere karşı inanılmaz derecede sevimli. Kedilerle oynamak istiyor. O yüzden çok istiyorum. Eğer e, gerçekten istediğim gibi, istediğim süreçte e, bir bu videolarımızı tamamlarsak ben de sahiplenmek istiyorum. O süreye kadar biz devam edeceğiz videolarımıza. Ta ki artık biz barınaktan sahiplenme e, bu şekilde oldu. Bu videolar yeterli. Artık herkes öğrendi diyene kadar seri seri barınak videoları oluşturacağız. Hep beraber inşallah. Burada tabii sizin desteğiniz de çok önemli. Yani biz istiyoruz ki o canlara e, yuva bulmak. Biz onlara yuva bulmak istiyoruz ama tabii ki her isteyene de evet tamam ben istiyorum diyen herkese de e, barınaktakiler e, bunu sahiplendiremezler. Belli bir prosedürü var. İşte zaten bizim bilmediğimiz nokta orada. Orada iş bize düşüyor. Ne yapmamız gerekiyor? Orada nasıl bir süreç bizi bekliyor? Neler yapabiliriz? E, nasıl bir prosedür gerekiyor? Bunları hep, de, e, hep birlikte tek tek e, sizlerle birlikte paylaşacağız. Yani bu üç özel videomuz için takipte kalmaya devam edin. Bu videonun altına Max'le ilgili, köpeklerle ilgili, satın almayıp sahiplenmekle ilgili aklınıza gelen soruları lütfen iletin arkadaşlar. Çünkü barınak videomuzda ben e, bu sorulardan sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Ayrıca kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.